Tamam mı? Koş CC'sine. Bak bile DB'sini attım kanka bir tur.
Kürdeyim kanka, devam et.
İçin subsaylı. Tor geliyor.
Kürdeyim.
Dikkat et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Bana oynadı bırakıyorum.
CC'sini bırakma. Sana tek 10K attım ben.
Kafana Eko yaptırdım.
Hazır. Destler bizim CC'de. At des. Vur kafasına. Vur sap, sap attı. Kesemeyecek. Devam et, devam et, devam et. Devam et.
Aldım ben bir devam et.
Hemen dön bili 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 varıyor, bili varıyor, bili varıyor.
Kürdeyim, devam et.
Devam et. Bırakma, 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 bırakma.
Atak'ı kes şuraya.
Dön sola, dön sola, sola.
CC'siz, CC'siz Malis'i, sonunda Malis'i.
Tam CC'sine dön. Malis, Malis, Malis. Malis bırakma. Hemen arkandan gelen bili varıyor, bili varıyor, bili varıyor. Bak gel vur, vur şuna.
Öldü CC'si öldü.
Vur.
Eko yaptır, Eko yaptır. CC'si öldü.
Yok yok gerek yok, gerek yok.
Aldım.
Yok. Dön bir daha CC'sine tekrar de süperli vur.
Malis'i.
Vur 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 vur. Kafana torment bastım.
Geri Malis'i.
Bas ekoları. Bas ekoları. Bas bas vur. Parti başkanı kesme. Sağdaki varıyor dön. Sağdaki varıyor dön. Vur. DB'li. Hemen içinde öbür birliği kes.
Kaldıracak CC'yi.
Onu kesersin bir Malis vur. Vur. İçin subside'ı bırakma. Bırakma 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 bırakma.
Ataka çekti. Şöyle kira bırak.
Önündeki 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 DB'li vur. Vur bırakma. Hemen soldaki hemen soldaki hemen soldaki hemen soldaki kaldırsın kaldırsın süperli vur.
Kanka CC'yi kaldırdım. CC'yi kaldırdım Malis.
Vur. Kafana torment bastım. Bas. Bas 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 bas. Hemen dön içine. Biledim biledim biledim. Biledim de öldü.
Malis.
Rollback'e vur. Ege'ye vur sağda Malisli. Koş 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 koş. Billi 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 billi.
<laughs> Oğlum bu ne?
Atacak bir şey yok. Toruz attım. <laughs> Bas ekoları bas bas.
Ne lan?
Analar tor atıyor tor. Kes kes.
Kanka bırak da kaldır.
Ulan Osman. Atacağım bir şey yok.